Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roma'dan aldığım kinetik kumla oynayacağım. Ben önceden size kare şeyini tanıtmıştım. Onunla filan yapacağım eşyaları. İlk önce bunu alıyoruz. İçine dolduruyoruz. Şunları şu tarafa koyuyorum. Arkadaşlar. Şimdi bir tane yapacağım birazdan. 3, 2, bekle. Bekleyin arkadaşlar, pek olmadı. Bu fazla şöyle yapacağım. Şu an 3, 2, 1. Onu sonra çıkartacağım arkadaşlar, güzel olsun diye. Çünkü kendi kendine durunca eriyor. Yani böyle oluyor. Balığımızı koyuyorum birazdan arkadaşlar. Üstündeki fazlalıkları alınca. Dik. Dikiyorum. Tamam. Bir de kale yapacağım. Gördüğünüz gibi fazla, bayağı bir fazla koyuyoruz. Çünkü ben küçük, küçük paket aldım. Aa, düşüp duruyor. Şimdi bunu koyuyorum. Koydum. Çıkartmıyorum. Ama daha bitmedi. Yıldızı da koyacağım. Kaleleri falan yaptıktan sonra biraz oynayacağım bunlarla. Eşyalarım var. Oyuncaklarım var yanımda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Bir de benim böyle bir tane arabam var. <laughs> Bir de böyle bir tane oyuncak bebeğim var.
Küçük bir tane. Onu kaleden baktıracağım. <laughs> İyi. Otur. Arkadaşlar kale bozuluyor. Şimdi bunu çekiyorum. Oynuyorum. Şöyle de kaleye arkadaşlar. Ya bir de kendimiz kale yapalım arkadaşlar. Kapsız. Ve oynaması çok eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada <laughs> abone olmayı unutmayın. Azıcık alıyorum şuradan. Şöyle kule yapmak için. Çünkü diğer kapıları. Ya. Kulenin tamamını şöyle koyacağım. 3 tane kule olacak. Kulenin katları işte. Şöyle oldu. Tamam, bunu ortasına koyacağım. Ya kemer. Bu bunun içinde dursun. Şöyle. Şimdi eriyor gördüğünüz gibi. Şöyle atıyorum. Şöyle atıyorum. Atıyorum. Çok güzel, çok yumuşaklar. Bu arada elimize yapışıyor. Bu arada bunun renkli olanları kanserojel. Ama benim şu an oynadığım kanserojel değilmiş. Babam söylemişti. Çok dökülüyor. Hep sudan düştü. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.